Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofraların siyah incisi, siyah zeytin tatlandırma tarifiyle geldim arkadaşlar. Hemen zeytinlerimi bir kaba alıyorum. Gördüğünüz gibi zeytinler de çok güzel maşallah. Şimdi e, ben zeytinleri ilk etapta yıkıyorum. Dilerseniz sonradan da yıkayabilirsiniz ama ilk etapta yıkamak e, benim daha kolayıma gidiyor. Şöyle tozu gitsin diye yıkayıp süzgeci alıyorum. İyice suyunun süzülmesini bekliyorum. Bu aşamada acele etmiyoruz arkadaşlar. Güzelce süzdürmemiz gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi tozu gitsin. Süzgeçleri alıp güzelce yıkayıp kurutuyorum. Kurutma derken büzüştürme anlamında değil. Yani suyunun iyice gitmesini sağlayalım arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Çok basit arkadaşlar. Siyah zeytin yapmak inanılmaz kolay. Hemen bir kavanoza süzülmüş olan zeytinlerimi dolduruyorum. Ancak e, önce tıka basa değil, böyle bir miktar koyuyorum dibine. Daha sonra üzerine kaya tuzu, turşu tuzu ilave ediyorum. Birer dolu dolu yemek kaşığı. Yeniden üzerine zeytin ekleyeceğim. Böyle e, üç aşamada yapıyorum ben arkadaşlar. Eğer çabuk olsun diyorsanız iki üç yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Her katmana üç katmanda yaptım. Zeytin, tuz, zeytin, tuz, zeytin doldurdum. Gördüğünüz gibi en üstte de yine kaya tuzumu beş kaşık kadar ilave ediyorum. Tuzu bol olması gerekiyor ki acı suyu çıksın. Sonra böyle gelip gidip çalkayacağız. Çocuklar varsa onların eline verin. Çok keyif alıyorlar bu durumdan. Bu şekilde çalkayacağız bir süre. Sallayacağız yani. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ben de iki buçuk, yani iki büyük bir de yarım bu şekilde çıktı. Daha sonra zeytinlerim küçülünce birleştirme yapacağım arkadaşlar. Böyle bu şekilde hep sallayalım ki tuzunu iyice yesin. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar günlük her denk geldikçe sallayacağız. Daha sonra bu şekilde acı suyunu çıkartacağız. İlk etapta böyle simsiyah su çıkmaz. Ha, simsiyah çıkıyorsa da zeytininizde e, boya var demektir. Onu da belirteyim size. Gelip gidip o işlemi yaptıktan sonra su, acı suyunu aktarıyoruz. Daha sonra süzgece ya da bir kaba ilave edeceğiz, dökeceğiz. Böyle e, dibinde illaki bakın bu şekilde fazla tuz kalıyor. Dilerseniz Böyle avuç avuç bu şekilde tuzunu almadan, artık bu tatlanma aşamasında bu arada arkadaşlar on on beş günde tatlanıyor. Böyle fazla tuzunu ben döktüm. Çünkü çok gelecekti bize, tuzlu olabilir. Bazı insanlar tuzlu yemiyor. Daha sonra böyle güzelce tuzundan ayıkladıktan sonra her kavanoza bir ya da bir buçuk su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yapımı çok basit, çok da keyifli. Üzerine limon dilimleri koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Yine böyle biraz çal-, e, sallayacağım, çalkayacağım diyeceğim. Biz öyle alışığız konuşmaya. Böyle bir sallayalım. Bunu hemen ertesi günü de yemeye başlayabilirsiniz. Hemen yağını alır. Böyle parlak parlak da durur. Çok da lezzetli olur tatlandıktan sonra. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl. Afiyetle tüketin inşallah. Afiyet olsun. Hoşça kalın.